Fransa'dan herkese merhabalar. Dünya Superbike Şampiyonası'nda 9. ayak yarışı Fransa Magny-Cours pistinde bu hafta sonu gerçekleştirilecek. Bet Enerji MotoEtkinlik karavanıyla biz de milli sporcularımızın yanındayız. Milli sporcumuz Toprak Razgatlıoğlu bugün burada ilk serbest antrenmanlara lider olarak başladı. Her şey çok iyi gidiyordu ve ikinci serbest antrenmanlarda ise yarış simülasyonu yaptık. Günü 4. sırada tamamladık. Çünkü yumuşak lastik ya da sıralama lastiği takıp time attack yapmadık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Her şey kontrol altında, onu söyleyelim. Bir diğer tarafta Bahattin Sofuoğlu ise Magny-Cours'u seviyor ve burada Yamaha ile elinden geleni yaptı. Bugün 16. sırada tamamladı günü. Fakat aslında önünde Iannone düşmeseydi Bahattin Sofuoğlu'nun o son turu iptal olmayacaktı. Böylelikle 12.liği elde edecektik. Olsun, neler olacak yarın tekrar bakacağız. Sıralamalar yarın. Sıralamalar demişken Süper Sport'ta ise sıralamalar gerçekleştirildi. Milli sporcumuz Can Öncü tekrar pole pozisyonunda. Ve bu pole pozisyonunu da nasıl kazandı biliyor musunuz? Garajda otururken ilginç şeyler oluyor ama Fransa Magny-Cours'da her şey kontrol altında. Şu anda Türk sporcular için gün güzel tamamlandı. Cuma günü bitti. Ve biz de Toprak Razgatlıoğlu fotoğraflı, bakın Red Bull ile günü tamamlıyoruz. Red Bull demişken yarışlar canlı ve Türkçe anlatımla Red Bull TV'de, ayrıca MotoEtkinlik'te YouTube kanalımızda her akşam canlı yayınla detayları konuşuyoruz. Canlı yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.